Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Doyunuz'un videosuna. Evet arkadaşlar, Pet Simulator X'te Diamond World'deyiz. Dur, dön lan arkana. Ha. Diamond World'deyiz arkadaşlar. Diamond World'de ne yapıyoruz? Elmas kasıyoruz arkadaşlar. Biraz önce videomuzu çekim yaparken ekran kartımız çöktü arkadaşlar. Sizler için ekiple beraber video çekebilmek için ne yaptım? OBS Studio'ya geçtim. Ben normalde OBS Studio'yu kullanmıyordum. Radeon'un kendi ekran kartının kendi ekran kaydedicisini kullanıyordum. Bu zamana kadar hiç sorun yaşamıyordum. OBS ayarlarını yaptık. Ekran kartına biraz fazla çöktük galiba. Bir de şeydeydim. Nedir onun adı? Size nasıl daha fazla elmas kasılır onu göstermeye çalışıyordum. Ya, yoğun bir şekilde şey açıyordum. Nedir onun adı? Yine geçeyim şudur. Pixel World'e <laughs> geçeyim. Yoğun bir şekilde Pixel World'e geliyorum. Arkadaşlar, yoğun bir şekilde şey açıyordum. Şöyle kutulara şey gönderiyordum. Petleri gönderiyordum. Şunları hani elmaslar nasıl kasılır, fruit nasıl toplanır, bunu yapmaya çalışıyordum. Çok fazla herhalde ekran kartına <laughs> yüklenmiş olmalıyız ki ekran kartı çöktü arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Şimdi şeyi açmıştım ben. Ne onun adı? Sizden gelen hediyeleri açmıştım. Sizden yani bu videonun altına çok beğenildi o. Bu videonun altına yorum yazan herkese şu petlerden arkadaşlar, yine şunlardan, şunlardan belki, şunlardan çok fazla yok elimde. Bunlardan, şu 45 Q'lardan, hepsinden size göndereceğim arkadaşlar. Önce şeyi izliyoruz. Nedir onun adı? 3 dakika boyunca bu bir önceki videonun kaydındaki şeyi izliyoruz. Görüntüyü izliyoruz. Sizden gelen hediyeleri açtığımız görüntüyü izliyoruz. Haydi bakalım, görüntüden sonra geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hop şuradan banktan dönüyoruz, bankadan dönüyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki dayı sen ne kadar kastın. En son 2-3 video geriye gidersek arkadaşlar gördüğünüz gibi yaklaşık 450 milyar gem falan vardı. Şu an 486 milyar gem var. Biraz önce şurayı da sıfırladım. Onu da buraya koydum. 786 milyar gemimiz var arkadaşlar. Saat 1'den, yani ben bir gün boyunca saat 1'den akşam saat yalan olmasın 7.30-8'e kadar 9'a kadar falan 70 milyar gem kastığımı bilirim. Yani 7-8 saatte. O da şu şeyin sayesinde, yumurta diyorum ya. Ne yumurtası oğlum ya? Şeylerin sayesinde, meyvelerin sayesinde arkadaşlar. Meyveleri şuradan ne kadar, özellikle şunu ne kadar çok şey yaparsanız Diamond Mine'da, Mastic Mine'da, yani bir de çok fazla petinizin olması lazım. Aslında aşırı fazla petinize de gerek yok. Ha bu arada petler de arkadaşlar şuradan giriyoruz. Diamonds diye yazıyorum. Diamond, Diamond. Diamond'ı işte atıyorum. Diamond 5 mesela. Bu ne? Bu da Diamond Diamond 4, Diamond 4. Ondan sonra Diamond 2. Diamond Backmaster. Bunu niye Diamond Backmaster yapmışım onu da çok bilmiyorum. Royalty. Bakın Royalty önemli. Diamond 1, Diamond 2, Diamond 1. İşte Diamond Backmaster. Bunu niye almışım? Bunu da çok fazla bilmiyorum. Şunları çıkartayım ya. Diamond Backmaster falan filan. Bak bunda da Diamond 1 var. Özellikle Diamond'lardan değil de şu Royalty'lerden alalım arkadaşlar. Şu Royalty'lerden Diamond Backmaster değil. Şu Diamond 4. Ondan sonra bu ne? Diamond 3. Diamond 2. Hem Diamond 3 hem Royalty arkadaşlar. Yani bunlar inanılmaz şey getiriyor. Bak Diamond 3 Royalty. Royalty Diamond 3. Yani bunlar gerçekten çok iyi derecede şey getiriyor. Bunlar kim lan? Şunları böyle tek tek yolluyoruz arkadaşlar. Yani inanılmaz derecede gem kasıyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi bakın bak 8 milyon oldu. 9 milyon. Bak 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 bak. Burada AFK bir şekilde, yani AFK dediğim bunları böyle bunlara göndereceksiniz arkadaşlar. Bunları böyle bunlara göndereceksiniz. Bak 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 27, 28 milyon, 29 milyon, 30 milyon. Yani en iyi gem kasma taktiği bu. Troll sen misin la? Evet, troll gelmiş burada, takılı kalmış la. Troll ne yapıyor lo? Ne yapıyor la burada? Video çekiyorum troll. Evet. Yani bu şekilde kasabilirsiniz. Bakın 100 milyon oldu gördüğünüz gibi, bakın daha. Hiçbir şey yapmadık, daha 100 milyon oldu. Bu şekilde hızlı bir şekilde gem kasabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben bu şekilde 700 milyara kadar, 700 milyar değil 300 milyara getirdim yani bir haftada falan. Bir hafta bile değil ya, 4-5 günde 100 milyara kadar getirdim. Siz de bu şekilde hızlı bir şekilde gem kasmak istiyorsanız benim bu taktikleri uygulayın. Haydi bakayım arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.